Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan ve babamla bugün Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçına tepki vereceğiz. Babasının maç öncesi yorumlarını alalım.
Valla ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşündüğüm bir maç.
Ben de öyle düşünüyorum.
Hafta içi iki yirmi dörde girdi. Biraz moral oldu. Bir golle de olsa geçtiler. Ben Fenerbahçe'nin hata yapmayacağını düşünüyorum. Diego Carlos yeni transferleri bugün maça çıkıyor. İnşallah bol gollü güzel bir maç olur. İyi olan hak eden kazansın diyorum.
Evet, maç başladı. Her iki takıma da başarılar dileyelim. İyi olan, isteyen maçı kazansın. Fenerbahçe geçen hafta zor bir e, takımı ağırladı Göztepe maçında.
Tabii Göztepe maçını
İkinci yarı böyle e, çok bence şok şok dokuz tane pardon dokuz dakikada üç golle maçı kazandı.
dokuz dakikada tabii
Hafta içi ki Midtjylland maçı da iki iki bitti.
iki iki bitti. Zor bir deplasman.
Zor bir maçtı.
Soğuk, zemini kötü olan bir sahada maç yaptı.
Evet. Ama ben aldı.
Ha, istediğini aldı mı? Aldı. Evet, bir golle de olsa iki gol fark etmez. Ona bakarsan Beşiktaş da bir golle şampiyon olmuştu.
Tabii. E tabii Fenerbahçe için çok önemli bir maç bu.
Tabii.
Yani Galatasaray maçına kadar puan kaybetmemesi lazım.
Şimdi hayır. Şimdi
Oo!
inanılmaz bir gol.
Çok güzel gol attı ya.
İnanılmaz Alisson. İnanılmaz bir gol attı.
Hiç beklemiyordum biliyor musun?
İnanılmaz ayak içiyle mükemmel bir gol attı.
Ay çok temiz gol attı ya. Çok güzel gol attı.
Oo, Rize Spor seyircisi çıldırdı.
Vallahi hiç beklenmedik bir dakikada, beklenmedik bir anda gol oldu ya.
Bir de vallahi bak şuraya bak, ayak içiyle.
Çok güzel çekti.
Bak.
Çok güzel vurmuş ya.
Mükemmel bir gol. Mükemmel.
Mükemmel bir gol ya.
Mükemmel bir gol.
Çok güzel gol ya. Bildiğin doksana takmış adam.
Mükemmel. Tabii doksana takmış. Ya buna hiç kimse bir şey yapamaz.
Evet, Fenerbahçe için beklenmedik bir anda gol oldu ya.
Evet. Şok bir skorla şu anda Fenerbahçe Kadıköy'de bir sıfır mağlup. Şu anda herkes şok. Beklenmedik dakikada yedinci dakikada gol geldi.
Enteresan, ben de beklemiyordum yani. Şok bir gol. Cidden şok bir gol yani.
Hayır, şu anda sen demin biraz önce Galatasaray, işte Fenerbahçe'nin puan kaybetmemesi gerektiğini. Bir de ben şunu söyleyecektim. Ee, şimdi Galatasaray oynayıp hep Fener oynuyordu maçlarını. Şimdi Fener oynayıp ondan sonra Galatasaray oynayacak.
Evet, öyle bir şey oldu.
Ee, bir şey olur mu? Galatasaray'ın üstünde bir baskı, stres olur mu? Hani bunu kazanırsa puan farkı üçe düşüyor ya, işte onu kazanmak zorunda olabiliyor diye.
He.
Şimdi dur bakalım nasıl olacak? Ya güzel. Bak bak Ghezzal'a bak.
Oo, çok güzel orta.
Aa! Oba!
Gol! iki oldu. on ikinci dakika.
Alisson! İnanılmaz şeyler oluyor Kadıköy'de.
Fener'e ikinci şok.
Ulan ne oluyor be? on üçüncü dakikada iki sıfır oldu. Fenerlerin hepsi şok.
İnanılmaz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ghezzal'ın verdiği orada
Çok güzel pas verdi. Çok güzel pas verdi yani.
birazdan bir şey söyleyeceğim ama inanılmaz.
Çarpı gol olmuş.
Burada bence gelişine tak diye tek ayakta koyabilirdi.
Koyabilirdi. Koyamamış.
Bir şey
Ah.
Alisson yine attı.
diyeyim mi?
Yani Fenerbahçe dönebilir mi? Dönebilir ama
Ya futbolda her şey olur.
on üçüncü dakikada daha iki sıfır olması, bir de Fenerbahçe kazanması lazım. Şampiyonluğa oynuyor. Yeni transferler indirip indirip kaldırıyor.
Yani
Biz de, ben de şu anda şaşkınım. Yani ağır favori dediğimiz maçta
takım şu anda çok kötü. Bir de bu Galatasaraylılar şu anda ekmeğine yağ sürüyorlar yani.
şu anda bütün Galatasaray Galatasaray taraftarları bayrakları çıkarmış sallamaya başladı. Hani biz de maçın şokundayız yani. İnanılmaz.
Güzel oyun oluyor. Çok da böyle şey yok.
Evet.
Orada vereceksin artık. Ne çalım yapıyorsun ya?
Samet.
Samet iyi kademeye girdi. En-Nesyri çok yavaş kalıyor be orada be. Gelişine lak lak vur ya da çek, daha hızlı hareket etmesi lazım En-Nesyri'nin. Aa tam geçiyorlar abi. Burada bir şey yok ki. Amrabat bir sonraki pozisyonda yapıyor. Oo çok kötü bir müdahale bu arada. Çok tehlikeli bir müdahale. Bence çok çok hızlı geçtiler. Hiç göremedik ya.
Göstermez ki. Aa.
Oo.
Skriniar.
Şık bak dedim abi. Çok fazla kafa vuruyor bu defanslar ya.
Hmm.
Çok da kafa vuruyor defanslar.
Bu Fenerbahçe'yi ateşleyebilir.
Çok güzel dakikada gol buldu. Tam kırk, kırk birinci dakikada gol buldu.
Evet. Hmm. Ama bak Kostic'in kullandı. Güzel kullandı.
Aa offside.
Offside olabilir.
otuz yedi numara offside.
otuz yedi offside. Offside. Offside bu.
Offside gibi duruyor da yakından bakmak lazım bir daha.
Yani bir daha vermesi lazım.
Evet bir daha bakıyoruz. Offside abi, adam çok önde ya.
Offside. Çok net offside.
Hem o hem de Carlos da offside.
Hmm.
Carl yok diğeri. Kim o? En-Nesyri galiba. Dzeko. C hem Dzeko hem o offside. Offside canım ya, tabi tabi.
Offside.
Çok bariz offside.
Çok net offside.
Ama benim dediğimde şey olmasın.
Ama şimdi etkililer.
Defanslar çok etkili. Yo ama Rize kötü top oynamıyor.
Ya, o deplasmanda nasıl oynaması gerekiyorsa öyle oynuyor.
Çok geri de çekilmedi.
Zaten şeyin İlhan Palut'un oyun sisteminde öyle çok geriye çekilmek yok. Ayağını top.
İlk maç bir beş sıfır olmuştu, ben hatırlıyorum Rize'de.
Hmm.
Gökhan'ın e, çok büyük hataları vardı.
Çok büyük hatası.
E, belki de daha takım oturmamıştı. Ben diyorum Rize kesin küme düşer falan diyorduk.
Evet evet.
O, o birkaç maç böyle devam etti. Sonrasında bir çıkış yakaladılar. İyi de top oynuyorlar ya.
İyi de hmm, iyi top oynuyor.
Kötü top oynamıyorlar aslında. Ama tabii favori Fenerbahçe. Kağıt üstünde Fenerbahçe hala şu anda.
Tabii öyle yani çünkü geçen hafta da çevirmedi mi?
Çevirebilecek oyuncuları var hala maç.
Bak bir anda üç tane attı.
Tabii canım.
Şimdi futbol bu. Bir gol atarsın
İlk yarının şu gol sayılmış olsaydı çok şey değişti.
çok şey değişir.
Belki ikiyi bulacaktı ilk yarı, beraberlikle girecekti. İkinci yarı baskıyla başlayacak her zamanki gibi Fenerbahçe gol atmak istediği için. Of. Amrabat'a sarı kart mı çıkıyor şimdi?
Hmm, mecbur.
E abi Amrabat'a şimdi sarı kart çıkıyorsa daha demin böyle ayağıyla daldığı zaman kırmızı kart görmesi lazımdı şimdi.
Demin de vermedi.
Tamam mı? Tehlikeli hareketi vardı bir tane Amrabat'ın. Ne oldu? on kişi kalıyordu Fenerbahçe kırk sekizinci dakikada.
Hocam yanlış kararlar veriyorsun. Maçı izlemiyorsun. Oo! Ayak kırmızı kart lan bu.
Bu kırmızı kart.
Çok kötü basmış. Aşın tendonuna geçirmiş ya. Çok kötü basmış. O nasıl bir basış ya?
Vallahi
Şu burada.
abi bu kırmızı kırmızı kart ya.
Aa, bu net kırmızı kart ya. Bu net kırmızı kart. Aşın tendonuna basıyor adam. Çok kötü basıyor ya. Yok, penaltı pozisyonuna gidiyor.
Aa, buna niye gidiyor ki?
Bence orada bir kırmızı kart da var ama.
Bu pozisyona verirse ona veremiyor.
Tabii bu pozisyon penaltısı, o kırmızı kart değil.
Buna verecek. Buna hmm, verecek buna.
Bu evet ya. Buna verebilir. Evet, penaltı yani.
Aha.
Aa, ikinci sarıdan kırmızı kart gördü.
Geçmiş olsun.
Olaveyn ikinci sarıdan kırmızı kart gördü. Ya burada evet yani bir çok uzun çekiyor abi adam ya.
Evet.
Çok kolu çok uzun yani. Böyle taşıyor adam bildiğin. Penaltı kim atacak? Dzeko.
Atamaz, atamaz. Hadi be,
Evet.
Yok ya, çok temiz penaltı attı ya.
ters köşe.
Evet. İlk yarının sonunda Fenerbahçe golü buldu ama Çaykur Rize tabii bu arada on kişi kaldı.
Tabii.
İkinci yarı iş zor. Maç işte dediğim gibi maç nasıl dönüyor?
Tabii tabii.
Böyle dönüyor.
Futbol değişik bir oyun ya. Bir anda dönebiliyor. O Aa, bomboş atamadı lan Oğuz.
Bomboş kaleye atamadı.
Yere vurdurdu. Dümdüz koysana kafayı.
Olsaydı atsa ilk yarı iki iki bitecek. Bomboş kale.
Bomboş be. Çok güzel paslaşarak geldi Fenerbahçe.
Bak.
Baksana yere vurdurdu topu. Evet, ilk yarı bitti. Baba senin ilk yarı yorumun var mı?
Ya vallahi ilk yarı söylenecek bir şey yok. Gerçekten iki takım da güzel oynanıyor. Tabii şu an Rize'nin işi çok zor.
Zor. Hem on kişi hem şey.
Evet, son dakikalarda yenilen gol de tabii ki Fenerbahçe'yi ateşleyecektir. İkinci yarı daha zevkli ve daha güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Bekleyip görelim.
Evet, ikinci yarı başladı. Her iki takıma da başarılar. Bir
Evet, ikinci yarı şimdi tabii Fenerbahçe ilk beş on dakika baskıyı kuracak. Yani bu
gol atmak isteyecek, beraberliği yakalamak isteyecek. Bunlar önemli şeyler Fenerbahçe adına.
evet, şimdi Rize için tabii ki ikinci yarı çok zor geçecek.
on kişi kaldılar.
on kişi kaldılar.
Tadiç girdi Amrabat'ın yerine.
Dur bakalım Fenerbahçe oyun sisteminde ve oyun formatında bir değişiklik olacak mı? İnşallah hani iki tarafında dediğim gibi bol gollü, biraz daha seyri yüksek bir maç olur yani.
Baskı kurdu Fenerbahçe bu arada. Oo!
Oo, dakika elli beş. Oo.
Üstüne vurdu. Bir tık daha köşeye vursaydı.
İşte cezada güç kalmadı ki, eskiden bunları atıyordu Beşiktaş'ta.
Tabii işte iki bin yirmi şampiyon olduğu sezonda asardı buradan ama o sakatlık olsun şey olsun temposu tabii ki de düştü.
Ya abi yaşı da tabii geçiyor yani.
Tabii canım ya. Futbolcu yaşında iyidir yani.
Can çıkıyor, Talisca giriyor.
Levent Mercan giriyor. Talisca.
Evet.
Neredeyse kaç sene oldu Talisca ya?
Vallahi altı yedi.
altı yedi sene sonra
Türkiye'ye adım bastı.
Türkiye'de ilk maçına çıkıyor.
Adam ne yaptı be?
Oha, adam ne yapıyor? Sağından atıp solundan geçti. Ne yaptı ya?
Ya bıraksana be!
Ya hakem niye durduruyorsun maçı ya? Salak ya bu.
Aptal ya!
Abi devam ettir, avantaja bırak ya.
Ondan sonra ver faulü. Adam gidiyor geçmiş.
Hakem çok kötü. Çok kötü.
O,
Aa!
Aferin. Kale var ya.
Son anda kurtardı.
Bu kaleci
ben gol dedim biliyor musun?
Ben de gol dedim.
bitti.
Yediler dedim.
Kaleci nasıl kurtardı lan?
Vay be, yüzde yüzlük golü çıkardı.
En-Nesyri mi koydu o kafayı?
Evet, En-Nesyri.
Ne oldu ya?
En-Nesyri kafalar da çok iyi ya.
Oo, yine direkten döndü.
Ay böyle bir şey olamaz ya.
İnanılmaz. Fenerbahçe dağları taşları kaçırıyor. İnanılmaz şeyler.
Çok şanssız bir an.
Çok şanssız, bu kadar şanssız bir takım görmedim ben.
Onu yakalayamayacak herhalde.
Aha.
Fenerbahçe vitesi ikiden beşe taktı ya.
Bir şeyden aynen öyle. Ama böyle maç bitmez. Gol gelir. Kesin gelir.
Bu kadar atak yapacak bir zahmet.
Maç zaten sadece o ceza sahasında oynanıyor ya.
Evet, on sekizin içinde oynanıyor şu anda.
Bir şey diyeyim mi?
Çok tehlikeli ya.
Şöyle olursa çok güzel. Atamayan atarlar kralı burada olursa çok güzel olur.
Olabilir. <laughs>
Dikkat edin ceza sahası içinde. Oo, yine direkt.
Oba!
Oo, böyle bir şey olamaz.
Oba! Üst üste direkler.
Fenerbahçeliler adına böyle bir şey olamaz ya. Dzeko'nunki direkten döndü. Oğuz'unki direkten döndü.
İnanılmaz. İki dakikada iki top direkten döndü. Bak. İnanılmaz.
Vallahi vallahi Fenerbahçe adına çok şanssız bir an ya.
İnanılmaz. Evet, şanssız dakikalar.
Çok şanssız bir an.
Bıktık ya. Şu direkler kaldı.
Ama şöyle bir şey var. Yani futbolda hani bu çok net bir şey. Yani bu kadar kapanırsa bu pozisyonları verirsin. Hiç çıkamıyor.
Hiç çıkamadı. Hiç.
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hiç yok.
Baksana abi. Neler döndü ya.
Ghezzal'a mı kırmızı çıktı?
Ee, bunlar dokuz kişi kaldı. Ya kesin gol geliyor ya bir iki dakikaya.
dokuz kişi kaldılar abi. Kesin geliyor ya.
Baksana şu sahaya, bomboş. dokuz kişilik takım anca. Hah.
Aha.
Gol. Tamam canım.
Çok belliydi zaten ya.
Çok canım. Artık yani bunlara söylenecek bir şey yok.
Aynen aynen.
Çünkü golün geleceği belli. Ne dedim? Bir dakika sonra gelir dedim.
Tabii canım, tabii tabii.
Abi iki kişi kırmızı kart verirsen maçı bitirirsin
Kaleci ya burada da bir kaleci at.
Yok artık oğlum, burada yapacak bir
burada.
Yok yok o değil de.
şey yok.
Kalecinin hatası var orada. Sektirmeyecekti gol yemeyecekse ama yani. Çok bariz belliydi canım ya.
Çok belliydi canım.
Daha demin üç dört tane top direkten falan döndü yani. Çok net bir gol.
Yok yani çok normal. Yani buna hiç kimse dayanamaz.
Tabii canım, tabii tabii. Ya, Talisca da bomboş kaçırmış. Dzeko da bunu önüne kalan topu da bir zahmet atsın.
Ya demin çünkü maç tabii tabii üç iki falan bitecek bu maç.
Fenerbahçe, ben şunu söylüyorum. Kazandı bence büyük ihtimalle. Tabii.
Aha, gol.
<laughs> Bomboş kaçırdı En-Nesyri, yanda dereye gönderdi ya.
Yok yok.
Böyle bir şey olamaz. Arkadaki metrobüs durağına gitti top ya. En-Nesyri. Öyle mi vurulur topa?
Evet. Ben Fenerbahçe'nin golü ne zaman atacağını bekliyorum.
Ben de. Belki atamayacak, bilemez.
Atar. Aha. Dedim ya.
Ulan gol oldu baba be.
Sanki biliyormuş gibi.
En-Nesyri. Güzel kafa gol attı ya.
Çok normal.
Çok güzel gol attı ya.
Yani şimdi söyledim. Sanki biliyormuş gibi oldu ama çünkü çok net belliydi yani. Yani bu kadar şeye baskıya dayanamazsın zaten. Evet.
Dokuz kişiler adam ne yapsınlar ya?
Evet, dokuz kişilik takıma anca Fenerbahçe iki tane gol buldu.
Aha Geliyor dört.
Evet.
Çok güzel bir gol ya.
Evet, yani şu anda zaten atılan gollerin hepsinin bence boş olduğunu söylüyorum. Çünkü onlar da biliyor.
Yani dokuz, dokuz kişiden sonra e, Fenerbahçe dördü de attı.
Evet. Ya, Mourinho, <laughs> Mourinho da seviniyor ama bence bu sevinmesi bence çok gereksiz.
Mourinho gereksiz. Yani ben şimdi o maçı da çekeceğiz.
Yani çünkü
E, Galatasaray maçını bekliyorum ben dört gözle. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray. Çünkü ligin kader maçı olacak.
evet.
E, o maça kadar her iki takımın da puan kaybetmemiz gerekiyor.
Offside.
O offside bu.
Offside bu.
Ben ben dedim olsaydı.
Her iki hakem vermez ya bunu.
Yok artık.
Vardaki o Türk hakem olsa vermez ya. Bu net offside. Bu offside'den döner de. Ee, iki takımın da puan kaybetmemesi lazımdı. Kaybetmeyerek ilerliyorlar.
Ya Dzeko el sallıyor.
Offside, offside.
Evet.
Evet, maç bitti. Ee, baba senin maç sonu yorumun var mı?
Valla söylenecek aslında çok şey var da dokuz kişilik takıma ancak bu kadar mücadele edebilirdi. Rizesporlu futbolcuları ben açıkçası tebrik ediyorum.
Güzel mücadele ettiler.
Ee, Fenerbahçe rakibi Rize dokuz kişi kaldıktan sonra iki gol buldu. Aslında maçın içinde maç çok geldi gitti oldu. Tabii direkten dönen toplar ama sonuçta bu top kaleye girmediği sürece kazanılmıyor.
Tabii tabii.
Ama ben Fenerbahçe'nin e, iyi top oynamadığını, ilk yarı iki sıfır olduktan sonra o goller geldi etti ama ben hala Fenerbahçe'de bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. E, kazandı, üç puanı aldı. Lig devam ediyor, yarış devam ediyor.
Tabii canım.
Yarın da Galatasaray'ın Gaziantepspor deplasmanında oynayacağı maç da var. Şimdi o maçı bekleyip, bekleyip göreceğiz ama bu ligin kaderi iki hafta sonra Galatasaray Fenerbahçe maçında hani dananın kuyruğu kopacak derler ya, büyük bir ihtimal orada kopacak.
Belli olacak yani. Aynen.
Bakalım, bekleyip görelim.
Evet, kanalımıza abone olup bildirimleri açıp yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.